Bu da çok güzel pişti arkadaşlar. Bunu da alalım. Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün evde ekmek yapacak. Pıtıl dediğimiz ekmeğimizden arkadaşlar. Çocukların canı onu çekmiş. Yanında gözleme de yaptı ama bir bakayım eğer işimi bitirebilirsem birkaç tane gözleme yaparım. Bitiremezsem şöyle çabuk çabuk yapıp başka işlerim var. Çarşıya gideceğim bugün. Burada 10 su bardağı unumuz var. Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme mayamız var. Bir yemek kaşığı tuzumuz. 5 su bardağı da unumuz var ama unumuz diyorum suyumuz var ama suyumuza bakalım ne kadar alacak arkadaşlar. Şöyle önce bir yoğurum. Unumuz kepekli un. İlk defa kepekli undan pıtıl yapacağım. Bakalım nasıl fosur fosur kabaracak mı öbür unumuz gibi. Bu biraz esmer un. Geri kalan suyumuzu da şöyle yavaş yavaş ilave ettik. Geçen ekmek yaptım arkadaşlar fırının içinde. O ekmeğe bayıldı eşim. Diyorlar biz kepekli un alalım. Dışarıdan şey alma. Ekmek alma, kendin yap diyorlar ama ben işimi bitiremediğim için mecbur ekmek almak zorunda kalıyorum. Bugün de farklı bir yemek yapacağım. Onun yanına böyle bir kaba pıtıl kalın olan biraz da incesine yapacağım. Dürüm şeklinde olacak. Bak kepekli olduğundan 5 su bardağı un şeyini 10 su bardağı un, 5 su bardağı suyu bayağı aldı. Normalde bu kadar su almıyordu. Unumuz kepekli olduğundan herhalde. Şeyime de kabıma da şey geldi arkadaşlar. Fazla geldi. Bakın nasıl tozu diyor kenarında. Şimdi yavaş yavaş ben bunu güzelce yoğurum. Bir hamur ancak bu kadar güzel yoğrulur arkadaşlar. Bakın fosur fosur oldu. Kıvamı çok güzel. Hemen üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz şöyle kabarmaya başladı. Hemen şöyle havasını alalım. Bakın arkadaşlar nasıl fosur fosur güzel kabarmış. Hamurumuzu şöyle havasını aldık. Burada biraz unumuz var arkadaşlar. Masamızın üzerinde yapacağım için şöyle masamın üzerine bol bol attım. Şu boyutta, büyüklüğü şu boyutta olacak.
Çevireceğim, böyle biraz fazla attım. Elimizin içinde şöyle toparladık mı zaten yumağımız kendiliğinden oluşuyor. Bakın mayası nasıl güzel patlıyor arkadaşlar. Çok güzel gelmiş. Hamurumun üzerine şöyle kapattım. Sacımı ben hazırlayana kadar yüzleri kurumasın. Hamurumun mayası gayet güzel gelmişti arkadaşlar. Şöyle de sacımı masamın üzerine koydum. Hemen buradan açıp sizlerle konuşarak, sohbet ederek yapalım dedim bunda da. Hamurumuz bakın nasıl yumuşak. Sacımız ısınana kadar altını açtım şöyle. Birkaç tanesini açıp hazırlayalım. Nazik geliyorum dedi. Ben de hemen bunları yapayım dedim ki pazara gidecek, çarşıda biraz işimiz var. En küçüğümüz buydu. Bunu da yaptım arkadaşlar. Son yumağımız bu. Önce hamurumuzu şöyle kenarlarına bastıralım. Elimizde bile çok kolay bir şekilde açılır. Ortası kendiliğinden şöyle arkadaşlar bakın. Hiç uğraşmadan. Bazıları var şeyle açıyor, oklavayla. Oklavayla olmaz arkadaşlar. Elimiz zaten hızlı bir şekilde açıyor. İncecik. Dediğim gibi şöyle kenarlarından, ortası temiz olsa da olur. Avucumuzun içinde kendinden büyükçe açılır. 3 tanesini açtık. Sacımız ısınana kadar. Şimdi bunları yavaş yavaş pişirelim. Ondan sonra açalım bunları da. Şeyimizi doldurmayalım masamızın üzerine. İki tanesini böyle daha ince açacağım arkadaşlar. Lavaş şeklinde. Dürüm yapmak için Abdurrahim seviyor diye. Sadece ısısı daha gelmediği için biraz bekletiyorum. Aman ayarı şeymiş. <laughs> Ayarına bakmamışım arkadaşlar. 100 derecedeymiş. Normalde ben bu hamur işlerini 250 derecede yapıyorum. Şimdi daha çabuk ısınır. Pişirdikçe biri pişene kadar zaten hemen açılıyor hamurumuz. Yapışmasın. Sonra bakalım, buraya da şey ayarlamıştım çevirmek için.
Hamur benim işim diyenler yapsın arkadaşlar. Esasında dışarıdan ekmek almayan insan eriniyordu her gün git her gün git. Ama evde olunca dolabına da atsan birkaç tane çıkartıyor. Hazır oluyor. Bak daha tam sadece ısınmamış. Işınmamış diyorum. Isınmamış <laughs> arkadaşlar. İlk hamurumuz sadece alışana kadar yanar ya da böyle çiğ gibi pişer ama sonrakiler sadece alışınca daha güzel pişer. Böyle böyle pişirecek. Dediğim gibi tam ısınmamış. Biraz daha ısınması gerekiyormuş. Sacı yıkaya yıkaya sacın ayarını bozdum aslında. Tavanınki de güzel oluyor arkadaşlar ama bu sacın gibi değişik bir kokulu oluyor. Daha bir güzel oluyor. Böyle sanki şeylerin hazır odun ateşte pişmiş gibi lezzetli oluyor. Tavanınkinden daha bir lezzetli oluyor bu sacınki. Şu tarafı daha güzel kızartıyor. Bakın pembiş pembiş kızardı. Yakmadan şimdi pişirsin, yakından göstereceğim. İlkimiz böyle oldu ama öbürleri fosur fosur kabaracağına eminim. Çünkü dediğim gibi sacım soğuk olduğu için biraz şey pişti. Yine yumuşaklığı çok güzel. Hemen şu kenarımıza da pişirdiklerimizi koyalım. Sacımızı biraz daha ileri itelim. Ha arkadaşlar bir de bu unun benim şey değil, kepekli un. Belki de ondan kabarmayacak bilmiyorum ama. Normal öbürü yaptığım undan değil. Markası aynı, Teksinin unu. Ama bu kepekli olandan. Evet, bu kabarmadı. Bakalım ikinde kabarmazsa unun esmerliğinden olması gerekiyor. Bakın nasıl pembiş pembiş güzel pişti. Hemen bunu şöyle kenara alalım. İkinci açtığımız hamurumuzda bu en küçük olan.
Böyle pişirelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, esmer un, beyaz un fark etmiyor. Kabarmaya başladı. Dediğim gibi sacım alışmamışmış. Şimdi sacım alıştı, gayet de güzel. Kabarıyor, bakın kendine yavaş yavaş geliyor. Şimdi bu tarafını çevirdiğimde daha güzel balon gibi şişecek. Dur neyse, burada bir pişsin, şişsin. Bak şişmeyen tarafı da şimdi ters çevirince o yana da kabardı. Tamamen <laughs> balon bazlama oldu. Boşladı içini. Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Başarılı bir sonuç. Bunun lezzeti daha güzel. Artık ekmeklerimi böyle esmer unla yapacağım. Yaşlanıyor. Gitgide sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Şu tarafı biraz beyaz gibi kalmış. O da kızarsın. Onu sonra alacağım. Hep bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet. Yeterli. Bunu da hemen alalım. Pıtırlarımı açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle iki tanesi ince yapacağım demiştim ya, sacımızın büyüklüğünde. Oklava yardımıyla bunu da incecik açtım. Abdurrahman böyle dürüm şeklinde sevdiği için iki tanesini kabarmasın diyerek incelttik. Hemen şöyle sacımıza serelim. Hamurumuz gayet yumuşak, çok bastırmadan şöyle yavaş yavaş biraz da un. Kabarmaya başladı. Tamamen kabarmadan şöyle çevirelim. Hamur çok yumuşak olduğu için çabuk yapışıyor. Oklavaya saramıyorum şöyle. Sarsam da kenarı bakın hadi değişik oluyor arkadaşlar. Sarmadan açmaya çalışıyorum. Şöyle yavaş yavaş kenarlarına basarak inceltelim. Bak bu da kabardı. <laughs> Göz göz oldu üstü. Yapıştırmadan Yaptık. Şöyle esnetelim. Bunu bir daha çevirin. Bakın arkadaşlar <laughs> bu da çok güzel kabardı. İnce olmasına rağmen. Şöyle yaptık mı her tarafı kabarır şimdi bakın. O tarafa doğru dağılır. Patlattım. Fos sesi çıktı, artık kabarmaz o. Ama bunu yine de size yakından göstereceğim. Elastik bakın nasıl buhar çıkıyor oradan patlayan yerinden. Heh, şimdi indi. Şimdi bu kısmı kabardı. Çok da kurutmayacak zaten bu arkadaşlar. Şey olduğu için normal lavaş gibi. Lavaşı biraz kalını, mayalı olduğu için de çok güzel. Gördüğünüz gibi çok beğendim. Artık böyle de yapabilirim. Bunu bile dolaba atabiliyor arkadaşlar. Anam yüzüm nasıl kızarmış sacın sıcağından. Bunu şöyle iki büklüm yapıp koyacağım üstüne. İkisini de böyle yaptık. Pıtıllarım pişti. Şöyle lavaşlarım da arkadaşlar bakın nasıl güzel oldular. Pamuk gibi yumuşacık. Bunlar da böyle hepsi fosur fosur arasından kabardı. Kendini araba şeyini boşladı arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.